Merhabalar arkadaşlar, ben Arda. Bugün birlikte sizlerle birlikte Skywars'ın kaçıncı bölümüydü adını unuttum. Skywars'ın 6. bölümüydü galiba. 6. bölümüyle devam ediyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölümde de sesim çıkmamış. Mikrofonum geldi gelecek arkadaşlar. Yolda. İstanbul'dan geliyor zaten. Çok fazla beklemeyin yani. Öyle. Yolda şu anda yani inşallah gelecektir ve videolarımız daha düzenli, daha kibarca, daha güzel gelecektir. Hala da gelmedi ama ben sesli konuşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bazen sessiz konuşunca zaten diğer bir önceki videomuzda 5. bölüm Skywars. O da çok sessiz geçmiş ve berbat oyun demiştim zaten onun da başlığına galiba. O da berbat bir oyundu. Her şey berbat oldu arkadaşlar artık. Zaten artık mikrofonumuz gelince ben de internetten çekmeler yapacağım. Yani beklemeyin, telefondan çekmeyin. Ben şu anda telefondan çekiyorum ama telefonu çekmiyorum yani. Yani telefonu ekran kaydedici yapmıyorum. Şu anda bilgisayarda oynuyorum ben ama telefonla çekiyorum. Elimde değil telefon. Şu anda masanın üstünde ve duruyor. Şu anda elimi tutuyorum. Elimi tutuyorum. Elini tutuyorum adamım. Adamım, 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 adamım. Tıt. Neyse. Evet arkadaşlar, size söyleyeceğim şey şu bugün arkadaşlar. Şu bugün, şu bugün. Evet, şu bugün arkadaşlar. Of, internet gitti. Arkadaşlar şunu ben halledip geleceğim. Gerçi bakın beraber yapalım. Yapmaya çalışacağız. Ha, oldu galiba. İnşallah. İnşallah olmuş. İnşallah. İnşallah. Hadi hadi hadi. Guildcraft. Video uzunca bak döveceğim ama. Video uzayacak sonra. Hadi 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 hadi. Yarı Skywars koyarım bak videonun adını. Restarting var mı? Restarting. Şu bak. Şuna girebiliriz. Evet hadi hadi sav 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 adamım. Hadi render. Hadi render. Hadi render. Hadi render. Bu daha önce. Buna tıklayacaksın. Hunted bu hem öbürü de Ardenisland. Ardenisland. O nasıl bir attır ya? Çekilin çekilin çekilin. Çekilin lan. Saniyesinde alırım ben. Oha lan ne geliyor? Ne geliyor lan? Eğil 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 eğil. Eğ başını eğ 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 eğ. Oğlum ne geliyor lan öyle? Ana Bir oyunumuzun oynayamadık arkadaşlar. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Şu hataya çok sinir oldum. Çözmek istiyorum ama bilmiyorum yani, lag'dan olabilir. Lag var galiba. Zorla kapatılıyor. Ben tek internet kullanıyorum ve sınırsız bu. O yüzden zorla kapatamaz lan kimse. Asabiyim oğlum ben. Kimsiniz? Şuradan merdivenle inelim. Yes. Çıktı. Aldık. Güzel güzel şeyler çıkmadı. Güzel şeyler çıkmadı. Hadi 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 çık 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 çık. Bak şu çok sinir olduğum bir şeydir. Zaman kaybetmek. Kaybetmek be. Nasıl kaydetmek? Kaydetmek mi? Bir anda YouTuber'lar şaşırmıştı. Ama nedense YouTuber'ların ağzı kanamıştı galiba. Oha lan. Ya verme şu hatayı, Allah'ını seversen verme şu hatayı. Yeter yeter, giriyorum Minecraft'a geriden. Hadi verme şunu. Verme şu hatayı. İnşallah düzelecektir arkadaşlar. Neyse yarı oyun oynayabildik. Gerçekten çok sinir oldum. Girebilirsek bir daha oynayalım bakalım. Girelim. Girdik ama kesin açılmayacaktır. Bakalım açılacak. Açılacak. Açıl hadi açıl. Açıl. Heh, tamam. Açıldı. İnşallah oynarız. Bağlantı kesildiği için oldu galiba. Videonun başına bağlantı kesildi yazacağım. Never, never. Bağlantı kesildi. Yarı oyun yazsam mı ki? Yazsam mı ki? Of, nasıl düşmektir o? Nasıl? Oo, abi, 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 abi. Ay, ne kadar şey oldum ya. Anca şey gibi, amele gibi oldum. Şunları alalım. Al alayım, al alayım. Al oğlum diyecektim. Arkadaşlar çok şaşırıyorum. Şu adamı ben alacağım ama. Bak şunu alacağım. Ekranda göster. Elim çıkıyor mu? Elim çıkıyor mu? Elim çıkıyor değil mi böyle? Şu adamı ben alacağım. Papu, papu. Şuna zırh giydi ya. Yapma. Zırh giyme. Günahtır. Şu fakire benziyor. Şu da zengin. Nerede? Aç. Nerede? Şu. Şu işte. Heh.
Amele olduk ya adamların önünde bak. Burada benim seyircilerim var. Şey yazsam mı ki? Dur. Videodayız. Gençlik yazın, gençlik. Videodayız gençlik. Şurada videodayız gençlik. Tamam. Bu bana yeter. Bu hava bana yeter. Videodayız gençlik. Kanal adını söyle diyecek şimdi. Takip ediyor mu diyecek. Ha, takip et. Abone ol. Videodayız gençlik. YouTube desem. Ya YouTube'u bilmem nerede. Kim neredeyim ya ben? Ben neredeyim? Bunları da alalım beyler. Evet. Evet, şu adam geberdi. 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 Ferdi. Ferdi. Ne yapıyorsun Ferdi? Abi lan. Ya. Ağzını edeceğim ya. Ağzını edeceğim. Neyse çık hadi. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarımı paylaşmayı ya da bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Elim çıkıyor ekranda. Çıkalım. Hoşçakalın. Şu an uçuyoruz. Hoppa. Hoşçakalın.